Aynen öyle. İkimiz arasında akıl bende. Ne zaman merkeze gittiğin zaman ikimiz de o akla tabiiz. Bu kaydedir. Anladın mı? Doğru dersin. Eğer bu itikadını sürdürsen. Uyanık ol lan, uyanık ol. Dünya, dünya. İstesen de Sofya adam için geçerli. İstesen Rabbinden uzaklaşırsın. Düşünsene şimdi bir mümin bu kadar bilgi alıyor. Ne gereği var? Allah Celle Celaluhu adil. Allah Celle Celaluhu'dan hayırlısını istiyorum şimdi ben. Hem hayırlısını istiyorum hem de zenginlik istiyorum. Olmaz ki ya. İmanım zengin olsun benim ya. İmanım zengin olsun. Maddiyatı zaten o verecek. Yazgım da varsa zenginlik o beni bulur. Ne aptal gibi gideyim ki şimdi kovalayayım. Salak gibi. Ha demiyorum kovalamayın. Bunu da söylüyorum. Ben derviş adamım. Benim itikadım böyledir. Ama insan da şimdi bir memur adam da dikkat edecek. Ekstra bir iş yapabilir mi? Yapabilir. Yapamaz değil. Ama ehli olduğu işi yapmasını Peygamber Aleyhisselam öyle buyuruyor. Ehli olduğu iş insan gelecek. Ehli olmadığı işte insan başarılı olamaz, olamaz. Neden? Bak Peygamberimiz önceden tüyoyu veriyor. Ha bazıları o ya bazılarına bakmayın, bazıları istisna deniyor. İstisnalar öyledir ki, istisna adı üstü öyledir ki, istisna bak öyledir ki. İstisna çünkü bu. Öyle olması lazım. Nedir bu? Tutturamazsın kardeşim. O istisna olduğun zaman tamam ama o istisnalarda örnek teşkil ettikleri için batak esnaflar. Yani zenginliğin hayırlısı çok azdır. Ama insan muhabbet sohbet kovalasa çok hoştur. Çok kıymetlidir. Sohbet muhabbet çok kıymetlidir. Çünkü niye Allah'ı hatırlarsın, Peygamberi hatırlarsın, sahabeyi hatırlarsın, mürşidini hatırlarsın. Bunlar ne kıymetli. Kendi kusurunu görürsün. İnsan o zaman tövbe etse makbuldür. Hamd etse makbuldür. Güzellikleri zikrederken güzellikleri Allah'a gösterecek. Hamd edeceğiz. Ne kadar güzel bir şey. Onun göstermesiyle yapılan ibadet, taat çok kıymetli. Çok kıymetli. Ama insan kendi kendine yazıp çizip hamd ederim, şükrederim, istiğfar ederim. Bunlar çok isabetli olmuyor. Hatta çoğu kandırmacadandır. Öyledir bu işler. Benim güzel kardeşim. Allah için muhabbet çok kıymetlidir. Çünkü insan ilahi muhabbete, Sadat'ın muhabbetine, Sadat'tan muhabbetlenemediği zaman muhabbetsiz insan felçli insanlar diyoruz ya, ölü insanlar. Bu kadar basit. İşte o zaman insan boşluğa düşüyor. Canı da sıkıldı mı geçmiş olsun. O insanın muhabbetlendiği muhabbet kesinlikle hiç hayırlı değil.
Hiç hayırlı değil. Yani dindar kisvesi var, onu da anlattık. Ona döndürürler, kandırırlar. Ama genelde dünyevi muhabbetler, dünyevi istekler, arzular. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu da yaratabilir ama şimdi o kadar öğretiyor, ilimden haber verdiriyor. Ya onun muhabbeti kıymetli, onun rızası kıymetli olması lazım benim kardeşim. Kıymetli olan o. Kıymetsiz olan gerisi. Kıymetli olan Allah Azze Celle. Onun istediği gibi olmaya çalışırsak onun da kıymetlendirdiklerini bize verecek. Yani sultanın muhabbetini de o yaratıyor. Ama işte bunları insan ulaşamadığı zaman yazıyor, çiziyor, kendi oynuyor zanlarıyla ya tutarsa. Sultan da çok sevdiğini zannediyor bu sefer. Ama Rabbi ile arası güzel değil. Rabbi ile aran güzel değilse işin biter. İşin bitmez mi? İşin biter. Her şeyin bir karşılığı olması lazım. Sözlerimizin, inancımızın kalbimizde bir karşılığı var. Dilimizin söylediğinin karşılığı var. Ama bu karşılığını bilmiyoruz biz. Onu da şey yapıyoruz. Ne diyorlar ona? Onu da sanma, zan. Ne kadar yaşayacağız sandan zanmaktan ya. Ama ne güzel değil mi? Kusurlarımız belli. Ne yapmamız lazımlar belli. Bunlara ulaştık biz. Sarılırsak kazanırız. Kafamızdan çözümleme yaparsak aynı kafa devam ederiz. Bilgiyi de araklar araklar dururuz. Bir de sanırız ki elhamdülillah istifade edenlerdenim. Geçmiş olsun. Kalbin çalışacak kardeşim. Letaifleri çalışacak. Sofiysen çalışacak. Çalışmayınca olmaz ki. Sanmayla da çalışmadığını işittik artık biz. Sanmayla çalışmadığını şimdi öğrendik. Bu sohbetler bize geldi mi? Geldi. Öğrendik. Artık sanamayız. Sanmayacağız. Aldanmayacağız. Ya yapacağız, işittiğimizi uygulayacağız. Kendi iç sesimizi değil, bu gelen sesi uygulayacağız. O zaman inşallah bize yardım edecekler. Değil mi? Bence de. Bence de öyle yani. O yüzden çok dikkat edersek inşallah ilerleriz. İnşallah muhabbetimiz daim olur. Bir de o çok kıymetli, unutma. Daim olması lazım. Kalbin açık kapısı olacak. Gece gündüz fark etmez. Nasihati kalbe gelmesi lazım. Gece gündüz fark etmez. Tamam? Gece gündüz. Arada da olsa nasihat alan olursak bu ne demektir biliyor musun? O insanın manadaki durumu şeyhi ona kalp masajı yapıyor.
Kalp masajı yapıyor henüz. O kimse batmamış. Yani yükselebilir, çıkabilir. Kalp masajı bu ya. Ama insan kaçtıkça ya da sandıkça istifade edemiyor. Kalp masajına giremiyor. Çünkü sanan zaten elhamdülillah çekiyor. Aa, işittim diyor, anladım diyor. O yüzden öteki zaten kaçıyor. Ben diyor ki senin söylediğin hakikatler değil, benim kendi hakikatlerim kıymetli. O da işte kendince işte onu öven, onu beğenen, şeytanı kusuyor, şeytan onu kusuyor. Bu hakikatte o zaman ona göre Rahmanı olmuyor. O da kaçmakla mükellef. Kaçan ondan kaçar. Ama yüzleşen bu garip gibi yüzleşir. Efendi oturur, kusurlarını izler, dinler. Sonra ne yapması gerekiyorsa onun peşine düşer. Başarırım, başaramam. Ama savaşmak zorundayım. Savaşmak. Sofi tasavvufta derim, terimdir bu savaşmak. Ulan kimdense bir bak bakalım içinden savaşıyor mu yok. Devamlı işin, gücün, dünya, dini açılımlar yapıyorsun içinde. Mevlan'la bile savaşırsın, haberin yok. Savaşan insan nefsiyle savaşır, kendiyle. Bu makbuldür. Ne güzel, elhamdülillah Rabbil Alemin. Allah muzaffer ederse kazanırız. Allah muzaffer etmedikten sonra bileceğim ki demek ki nefsime uymuşum, kaybedenlerdenim. Bu kadar basit. Takdiri ilahi geldiği vakit belli olacak. Ne zaman? Son nefeste. Son nefese kadar Allah nasip ederse nasihat alacağım, savaşacağım. <coughs> Nasihat kalbe alıcı olmadıktan sonra kardeşim savaşçı olamaz insan. O savaşmıyordur. Yani bitiktir o insan. İşte ne diyoruz zaten? Aldığını zannedenler neydi? Çalanlar. Bu iki zümreden bir tanesine saplanmış kalmış insan. Yani işitse de işittim geçiştirir. Böyle takılır gider, Allah muhafaza etsin. Allah korusun. Bu kapı çok güzel bir kapı. Yaşayana süper bir kapı. Niye? Sanmaya gerek yok. İlim okeyliyor. Yaşıyor insan. Yaşamak göstergesidir. Bu kapının ne kadar güzel olduğunu şimdi şeytan gelse, şeytan insanları gelse, ne söylerse söylesin. Böyle bir sofi yıkılmaz. Neden? Yaşıyor lan. Ama öteki türlü Allah muhafaza etsin sanan insanlar 60-70 yaşına geldiği zaman çoğu düşer. Çoğu düşer. Evladı zıplatır, hanımı zıplatır, yani çevresi zıplatır, düşürür. Düşer de.
Öyledir. Var mı elimde bir garanti benim? Yarın Vahabi olmayacaksın, tekfirci olmayacaksın var mı? Şia olmayacaksın var mı? Kimsenin elinde bir garantisi yok. Biz de bundan bahsediyoruz işte. Ama garanti istiyorsan orijinal merkeze girdiğin zaman vesvese yapamazsın. Şüphe edemezsin. İmanın artıyor çünkü. İşte bu garanti oluyor. Yıkılmazsın. Ama imanın güçlenmedi. Zannediyorsun iman bende taş gibi. Küfrünü göremiyorsun. Zannediyorsun bir sorunum yok. Nefsini hiç bilmiyorsun. Zannediyorsun nefsten beriyim. İşte bunların sonu %97 gümbürtüdür. Yüce Allah bize her şeyi bildiriyor. Kur'an'la, sünnetle. Ve ilmi kovalayanlar bunları işitiyor. Bu kadar basit. Çok dikkat etmemiz lazım. Çok uyanık olmamız lazım. Allah için yaşamamız lazım. Bilgi bizi yaşatacak, yaşatacak. O bilgi makbuldür. Alan yapar bizi. Bilgiyi alayım. İnşallah maşallah elhamdülillah aynıyım. Oldu mu? Olmadı. Bu kimse aldanan da zaten yeni bir aldanma alanına girmiş oldu. Yeni bir aldanmaya, aldanması yani yükseliyor adamın. Çünkü hakikat kapısı öyledir ki, öğrendik bunu. İnsanı ya Rabbine yaklaştırır ya Rabbinden dehşet uzaklaştırır. Hakikate herkes giremez. Giren iki zümre vardır sonunda. Ya Rabbil Alemine kulluğa ulaşır ya da Rabbil Alemin gazaplandıklarından olur. Delaleti satılan olanlardan. Bunun şeyi yok başka. Ama o yüzden çok dikkat etmek lazım. Ehliyle oturup kalkmak lazım. Gönlü korumak lazım. Kendini kimseye anlatmak zorunda değil. Onu yapmak lazım. İnsan kendi yaşayacak. Kimseye kendini anlatmak zorunluluğu yoktur. Bu inançtır. Alimlerden inancını öğrenebilirsin. O da her alimden değil, mümkün mertebe şeyhi şeyhinden öğrenecek ve ona bağlı kaliteli seydalardan öğrenecek. Yaşını başını almış, oturması yerleşmiş. O tip seydadan alacak. Her şey bellidir. Belli olmayan insanın kovalamayıp öğrenmediği için o belli olmuyor. Ama insan yaşarsa bu şekilde kovalarsa ne kadar net belli ya. Ne kadar net belli. Değil mi? Dikkat edelim. Uyanık olalım inşallah. Evet, öyle Bismillah da diyelim aradan.